Arkadaşlar hemen anlatma kısmına geçeyim. Bir profilimiz var. bir metre boyunda. Onun hemen orta bölmesine bir demir parçası montaladım. Onun hemen içerisine de teneke yerleştirdim. Daha sonra burada bir pompa görüyorsunuz. Yani bozulmuş bir pompanın boru şeklinde. Bunun içerisine şu şekilde bir bilye yerleştirdim. Bu bilye dönmesini sağlıyor. Şu şekilde. Hemen üzerinde bir pervane. Vantilatörden sökülmüş. Çelik, rüzgara falan dayanıklı. O pervanenin ucu, ucunu matkapla deldim. Şu şekilde. Misina ile misinanın ucuna da demir parçası yerleştirdim. Bu şekilde arkadaşlar yapımı. Ee, şimdi uygulama kısmına geçelim. Evet arkadaşlar, bu şekilde. Rüzgar estikçe tenekeye vuruyor. Ses çıkıyor. Domuz için veya kuşlar için birebir, yani yüzde yüz çözüm. Çevremde herhangi bir kuş yok, sesi yok. Bu şekilde arkadaşlar.